Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı, güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın en güzel görüntüleriyle, en özel paylaşımlarıyla yine sizlerle beraber. Güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden yepyeni en özel, en güzel karelerinden hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.